Ekümenik Patrik Bartholomeos Amerika'da önemli ziyaretlerde bulundu. Notre Dame Üniversitesi tarafından Fahri Doktor unvanı verilen Ekümenik Patrik, çevresel sürdürülebilirlik ve COVID-19 salgını üzerine bir konuşma yaptı.
Amerika Birleşik Devletleri'ne ziyarette bulunan Ekümenik Patrik Bartholomeos, bulunduğu yerlerde önemli açıklamalarda bulundu. Patrik Bartholomeos 27 Ekim Çarşamba günü Weirton'daki All Saints Kilisesi'nde gerçekleştirilen şükür duasının ardından Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesini haksız ve talihsiz bir karar olarak nitelendirdi. Ekümenik Patrik, küçük ve büyük topluluklar, küçük ve büyük cemaatler, küçük ve büyük kiliseler olmadığını vurgulayarak, Yunanistan'daki köylerinizde veya kutsal ilahi litürjinin düzenlendiği İmroz'da bulunan en küçük kilise, yakın zamanda camiye dönüştürülen İstanbul'daki Ayasofya ile aynı büyüklükte. Yüzyıllardır ayakta kalan bu ölümsüz eser camiye dönüştürüldü. Verilen bu haksız ve talihsiz karardan dolayı üzgünüz dedi. 28 Ekim Perşembe akşamı Notre Dame Üniversitesi tarafından Fahri Doktora unvanı verilen Ekümenik Patrik, çevresel sürdürülebilirlik ve COVID-19 salgını üzerine bir konuşma yaptı. Notre Dame Başkanı John I. Jenkins, Patrik Bartholomeos'u memnuniyetle karşılayarak ziyaretinin Notre Dame ailesi için olağanüstü bir onur olduğunu söyledi. Ekümenik Patrik onuruna Bizans Korosu tarafından Yunanca ve İngilizce olarak Yaratılış, Adem'den Kurtuluşa adlı bir konser verildi. Amerika Rum Ortodoks Başepiskoposluğu ve Aziz Nikolas dostları, Ekümenik Patrik Bartholomeos'u tahta çıkışının 30. yıl dönümü vesilesiyle resmi olarak kabul etti. Patrik Bartholomeos ayrıca 11 Eylül saldırılarında yıkılan kilisenin yerine inşa edilen Aziz Nikolas Rum Ortodoks Kilisesi ve Ulusal Tapınağın kapı açılış töreninde de bulundu. Rum Ortodoks Kilisesi 11 Eylül'de yıkılan tek kiliseydi. Ulusal tapınak olarak yeniden inşa edilen yapı, dünyaca ünlü mimar Santiago Calatrava tarafından tasarlandı. Tamamlandığında Dünya Ticaret Merkezi'nde inancın tek sembolü olarak insanları derin düşünmeye ve hatırlatmaya davet edecek. Kilisenin kubbesine yerleştirilecek olan haçın kutsanması ve yükseltilmesiyle, Patrik Hazretlerinin kutsamasıyla Ulusal Tapınağın kapı açılış töreni 2 Kasım 2021'de gerçekleşti. Törende Ekümenik Patrik Bartholomeos, Kadıköy Metropoliti İmanuel, Amerika Başepiskoposu Elpidoforos, Amerika Kutsal Sinod üyeleri, Aziz Nikolas dostları liderleriyle federal, eyalet ve yerel hükümet yetkilileri hazır bulundu.